Dinliyorum.
Tatlım Burak'cığım, bak babam bu Halide konusundan çok rahatsız olmaya başladı, haberin olsun.
Ne diyor?
Konuyu takıntı haline getirdiğini düşünüyor.
Biliyorum Şebo, biliyorum. Sabah bir posta bizzat ifade etti.
Etmiştir. Peki dün akşam neler oldu? Hiçbirinizin ağzını bıçak açmıyor.
İnan ben de bilmiyorum Şebo. Her şey birbirine girdi.
Ama senin aklın hala Halide'de.
Bu hayatta herkesin bir zaafı vardır Şebo. Seninki nasıl babamsa benimki de Halide. Fiko, niye gelmiyorsun içeri? Geçmiş olsun. Ne oldu lan? Küs müyüz?
Estağfurullah abi, olabilir mi öyle bir şey?
Ee, ne böyle?
Dün gece için...
Dün gece yaşandı bitti Fiko. Önümüze bakacağız. Ha, senin yüzünden havuzun suyunu değiştirdik. Onun da hesabını ay sonunda senden keserim, olur biter. Ben Remzi abiye üzüldüm. Trafoya kafa atmış diyorlar, doğru mu?
Ya ben ölseydim de seni o duruma düşürmeseydim.
Lan drama queen. Ben senin ölmene müsaade ediyor muyum da? Ha? Yüksek ol, yüksek. Yüksek ol Fiko. Bana senin yüksek halin lazım. Yüksek ol ki intikamımızı alalım.
Emret şu dakika gideyim sıkayım kafasına.
Yok paşam. Onu sana bırakmazlar. Ben de ona cehennemi yaşatacağım.
Bir planın mı var?
Fiko, bana dal kavuk bir adam bul. Çakal cinsinden. Böyle yancı, böyle cıvık bir tip. Böyle civa gibi.
Faik.
Faik, ara.
Olur mu?
Ara ama benim önce kafamda deli sorular. Onları çözeceğiz. Şunun klimasını ben bilmeden aç.
Gülsüm teyze hadi gözümüz aydın, kan değerlerin iyi çıktı.
Oh çok şükür.
Bu ay da ilaca devam edeceğiz ama yarım kullanacaksın, tamam mı? Zeliha hemşire şimdi sana bir barkod verecek. Eczaneye gidip alırsın ilacını.
Sağ ol kızım.
Sen sağ ol Gülsüm teyze. Ha bu arada öyle hamur işi, ağır yemek yemek falan yok. Unutma, tamam mı?
Tamam, unutmam.
Şimdi Zeliha hemşireye verir misin telefonu?
Efendim hocam?
Zeliha beşlik yazıyorum ama yarım kullanacak. İyice anlatırsın, tamam mı?
Tamam hocam.
Bir de başkası gelirse eğer Serpil Hoca'na yönlendirirsin. Ben şimdi arayıp bilgisini vereceğim.
Peki hocam.
Hocam, ne zaman döneceksiniz?
Efendim Zeliha?
Yani hastalara ne diyeyim?
Belli değil. Burada işim ne zaman biterse o zaman döneceğim.
<laughs> Hadi ya. Helal olsun delikanlıya. Bravo vallahi. Ama neyse bak bu da iyi. Bu da iyi gerçekten. Hadi Acar biz yayalım bunu tamam mı? Ha Acar. Karda yürü izini belli etme. Anladın?
Hayırdır?
Hı.
Güne keyifli başladın bakıyorum. Güzel haberler mi var?
Melek. Taksici Cevval çıktı. Fuat dün gece son anda kurtarmasa Burak'ın ipini çekiyormuş.
Nasıl?
Vallahi.